Ya teyze kusura bakma, seni rahatsız ediyorum akşam akşam ben de.
Ha, ne oldu oğlum?
Az önce aramıştım. Ya bu tutuyor bizimkilerin resimlerini böyle hep uygunsuz şekilde fotomontaj yapıp ortaya atıyor ya.
Sen nerede oturuyorsun oğlum?
Adana'da oturuyorum ben.
Senin ismin neydi?
Benim ismim Efe Bilgin.
Ya ben anlamadım. Sen ne yaptın bunu oğlum da bu kadar kızdı yani? Zaten bu çıldırmış hepten, sinirleri bozuldu. Ne yaptın ki öyle yaptı?
Ya ben bir şey yapmadım. Oraya yazıyor ben karımdan boşandım. Çocuğum yok benim, kimsem yok. İşte bana karışmayın.
Ha.
İşte milletin annesine küfür ediyor. Millet de buna bak sana küfür ediyor millet de.
Ha. Yani kendi kendine mi yapıyor?
Ben de diyorum bak
Sen hiçbir şey yapmadın mı bunu oğlum?
ya yok benim bir tane arkadaşım var da onun resimlerini
Ne ismi? İsmi ne? İsmi ne arkadaşının?
almış, tamam mı bu? Onun resimlerini almış, uygunsuz böyle porno videoya koymuş.
Ha. Ha.
Bunu şikayet edecekler karakola. Ben de dedim ki ben annesiyle konuştum az önce. Annesi halledecek filan dedim.
Ha.
Kimseyi dinlemiyor.
Ha. Kimseyi dinlemiyor değil mi?
Evet.
İyi ben oğlum sen buna bir şey yapmadıysan bu boşuna yapmaz. Sen onu kızdırdın beni, doğru söyle bana oğlum.
Vallahi bak ben sana ne dedim az önce de, ben hatta arkadaşlar sordu, dedi ki annesine mi küfür ettin? Ben niye annesine küfür edeyim dedim ya. Annesiyle telefonda konuştum. Ben niye küfür edeyim kocaman kadına dedim. Herkes şimdi sana
Ya Allah aşkına oğlum bir şey diyeyim mi sana? Ben bunu bu sanaldan uzaklaştıramadım. Sinirlerim bozuldu iyice. Sinirlerim bozuldu yani bu sanalda orospusu mu ararsın, karısı mı ararsın, bunlar edepsizleştiler. Bunlar saçmaladılar, bunlar delirdiler. Ben çocuğum da baştan çıktı ya, bu da deli oldu. Hepten sinirleri boşaldı.
ben boşandım diyor. Nurcan gitti annesinin evinde, ben evli değilim, ben boşandım diyor.
Yok öyle bir şey yok oğlum ama öyle diyor, mecbur öyle diyor işte, diyeyim sana ya. Bunun da sinirleri bozuldu, evde devamlı, devamlı evde, devamlı evde.
Niye çalışmıyor abla bu?
Ha efendim?
Niye çalışmıyor bu? İşe gitsin belki kafası dağılır.
İşe gitsin de oğlum, işe gidemiyor işte.
Ya hem rahatsız hem de bak milletin namusuyla oynuyor da biliyor musun? Millet hep açık açık böyle porno video yapıyor.
Hı.
Atıyor millete. Yarın onun annesi babası kardeşi görsen olacak.
Ya onlar kim, yaptıkları kim? Niye bunu da kızdırıyorlar, bunun karısınkileri de yapıyorlar. Niye böyle yapıyorlar oğlum?
Ya bu başlatıyor. Bu millete gidip orada çatıyor. Kimi görse küfür ediyor. Bana da küfür etti. Bana az önce küfür etti. Ben dedim Serkan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Serkan şimdi ben senin annene küfür etsem olur mu dedim.
Ben her akşam evine gidiyorum. Şimdi gene oraya ineceğim şimdi. Diyalizden gel. Bak benim eşim hasta. Benim eşim 5 ameliyat geçirdi. Biz hastanelerdeyiz. Şimdi eve geçtim. Şimdi aşağı ineyim. Onun da sıçacağım bacağına. Yani olmaz böyle ya.
Ya şerefsiz ya, böyle bir şey gerçekten olmaz.
Herkes sapıtıyor sanalda.
Şerefsizin önde giden arkadaş bizi ya bizden ne istiyor? Tamam da uğraşıyorsan git başkasıyla uğraş kardeşim yani, tutuyor. Hiç ortada bir şey yok. Tamam mı? Kendi kendine ben içtim, bonzai içtim, benim kafam güzel. Ben o yüzden küfür ettim diyor.
Kafası güzel değil mi?
Ha,
Kafasına ben onun ne diyeceğim onu ya. Bu sanaldakiler niye uzaklaşmıyor bundan ya? Buna cevap vermesinler oğlum.
ya bilmiyorum, buna bir iş bulun iş ya da biz bulalım bir iş, gitsin çalışsın, kafası dağılsın bunun ya. Böyle olmaz.
Allah'ım gerçekten bir ara bırakmıştı bak.
Bak çoluk çocuğu var, karısı var.
Anlıyor musun? Bak bir iki ayda bırakmıştı. Kimseyle daha uğraşmıyordu yani, böyle sövmek sövmek yoktu. Allah'ıma şükür dedim. Daha öyle bir şey yapmıyor. Bu niye sapıtıyor böyle? Niye böyle yapıyor? Karşısındakiler de soğuyor siliyor. Eşi diyor ki bizi de diyor anne onlar soğuyorlar diyor. Bunlar ne kadar edepsizleştiler.
Ya eşine de yazık, ben o bacıma da acıyorum yani. Onun da bir suçu yok.
Ayıp bir şey böyle şeyler değil mi oğlum ya? Niye böyle ya? Sövmek, silmek, resim yapmak bunlar ayıp bir şey ya. Ayıp. Şimdi onların evine iniyorum, yoldayım. Bak şimdi onlarla da kavga edeceğim şimdi.
Sen bunun kulağını çek teyzem, bunun kulağını çek, adam olsun bak 40 yaşına geldi, yeter artık yani. Bir işe güce girsin.
Yeter. Evet siz bununla uğraşmayın oğlum. Bu da geri çekilsin, tamam mı?
Ya ben dedim zaten millete diyorum bu deli, raporlu deli diyorum, bununla uğraşmayın, hasta bu diyorum ya. Buna küfür müfür etmeyin.
Evet, evet, evet. Gerçekten, gerçekten raporlu deli, bununla uğraşmasın dedi onlara, tamam mı?
Vallahi bak sana söylüyorlar, ben üzülüyorum. Ben diyorum
Evet ama ben onunla... Ya sen üzülüyorsun, ben üzülüyorum. Bak benim bir eşim hasta, ben onunla mı uğraşayım, bununla mı uğraşayım?
aynen sen bu delinin kulağını çek, biraz kendine gelsin. Abisi falan yok mu bunun? Bunu söyleseniz.
Abi, ondan küçük kardeşi var.
E kardeşi buna laf anlatamıyor mu ya da bir laf anladığı kimse yok mu? Bu sanaldan uzaklaştırın bunu ya. Böyle olmaz bu.
Laf anladığı kimse anlatıyorum. Ben her akşam anlatıyorum buna. Yapmıyordu. Tamam anne yapmıyorum dedi. Bıraktım dedi. Onlar beni sinirliyor dedi. Şimdi ben oraya gidiyorum oğlum, konuşsam tamam mı?
Tamam. Tamam sen.
Arkadaşlarına da söyle ki, kesinlikle bununla uğraşmasınlar. Bu delirmiş, onlar anlasın biraz.
Tamam ben biliyorum zaten, deli diyorum herkese ya. Bu zır deli, bununla uğraşmayın diyorum.
Hı hı.
Bak küfür etmeyin diyorum. E diyor kardeşim gelip annemize küfür ediyor. Biz de onun annesine küfür ediyoruz. Ya kadının ne suçu var dedim ya.
Yok yok olmaz. Günah günah günah. Ayıp bir şey böyle şeyler. Çok ayıp. Bu sanalı ben hiç Ben hiç beğenmiyorum. Kapatacağım. Bilgisayarı kapatacağım. Başka çaresi yok.
Öyle yap, fişini çek, onu da kulağını tut. 2-3 tane terlikle kafasına vur, o akılsız kafasına. De defol git çalış, nereye gidiyorsan git. Ayıp de ya böyle bir şey. Yani sen nasıl bir insansın, kocaman adamsın de ya. Oraya gidiyor diyor karımı boşadım. Benim karım yok. Benim çocuğum yok. Ben yalnızım. Benim kimsem yok. Benim anneme küfür edin diyor. Karıma küfür edin diyor. Manyak mı, delirmiş mi ya?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, ben kaç defa dedim ona ki ne yap yap evde anneni eşini sordurma.
İşte sövdürüyor adam.
Onlar bana soruyor diyor. Onlar bana soruyor diyor. Karısı da kızıyor ona, kızıyor, kızmaz mı? Hem de ne kötü kızıyor. Serkan diyor ayıp değil mi, günah değil mi diyor. Onlara sorunca onlar da bize soruyor diyor.
Aynen. Sen şimdi bana küfür edersen ben de sana küfür ederim. Sen bana etmezsen ben sana niye edeyim arkadaş? Durum böyle yani.
Benim oğlum, bana bak, benim de oğlum var başka. Şey yapıyor, gezi turu yapıyor yani. Bayağı iyi bir işi var onun. Sadece kendi işinden uğraşıyor bilgisayarda.
Aynen.
Başka bir şeyle uğraşmıyor.
En güzel o ablacığım. Sen bunu var ya bir yaş çubuk al eline, yaş çubukla bu Serkan'ı bir güzel dövün. Nurcan ablamla beraber olun. Bu Serkan'ın kafasını gözünü bir kırın, tamam mı? O şeyin de bilgisayarın da fişini çekin. Bak o Emir'i de yoldan çıkaracak bu. Oğlu var ya.
Ha.
Oğluna da yaptırıyor, şop yaptırıyor oğluna.
O çocuk babasına çok üzülüyor. Deli diyor babasına. Çünkü ayrı bir odada tutuyoruz onu. Aynı odada değil. Ne diyeyim size bak oğlum, bak son defa diyeyim, bak evine yaklaştım, içeri gireceğim.
Bence bak. Tamam.
Duymasın beni, sakın anneni aradım deme, çok kızar, daha kötü.
Tamam. Tamam teyzem.
Bak, tamam anneni aradım deme, ben şimdi ona diyeceğim onu.
Tamam.
Herkesi sen kızdırdın, herkese soruyorsun.
Onu yaş çubukla döv.
Ama bir daha bununla siz uğraşmayın, tamam mı?
Tamam. Tamam teyzem.
Sen de arkadaşların da de. Bak Serkan'la uğraşmayın, annesinden konuştum de.
Diyeceğim. Bak.
Onu kaleye almayın de, tamam kapatın, sormasınlar.
Tamam öyle ara kedisi gibi burla gelsin dursun, kimse karışmasın buna diyeyim ben.
Tamam oldu, öyle deyin, karışmasın kimse, tamam mı?
Tamam, bunu ruh sağlığı bozuk diyeyim buna. Eve bile odaya bile almıyorlar bu şerefsiz diyeyim. Kimse buna karışmasın abla. Kimse küfür etmesin.
Kimse küfür etmesin, bununla kimse uğraşmasın, uğraştıkça uğraşacak onlarla, biliyorum.
Aynen.
Psikolojisi bozuk ya, uğraşacak.
Aynen.
Onun için oğlum bak, benim hatırım varsa ben annesiyim, ben bir aile çocuğuyum, ben kapalı namazlı niyazlı bir kadınım. Bana bunlar ayıp geliyor. Sakın ona uyup da soğup silmeyin bak. Siz de bir insansınız.
Tamam tamam anneciğim, tamam, ellerinden öperim.
Tamam tamam, beni aradığını söyleme. Çok güzel onda.
Tamam, ellerinden öperim, iyi akşamlar diliyorum size.
Sen benim numaramı nereden aldın oğlum?
Ben numaranı bulurum teyze, ben hepsi herkesin, ben Nurcan ablanın da numarasını buldum. Onu aradım, cevap vermedi.
Yok sakın kesinlikle yapma, tamam mı? Hadi görüşürüz, içeri gireceğim.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Hadi.